Selam herkese. Güzel bir integralde alan sorusu. X kare parabolü verilmiş, görüyorsunuz. Bizden istenen ne? Mavi boyalı bölgelerin alanları toplamının kırmızı boyalı bölgelerin alanları toplamına oranı nedir diye soruyor bizden. Tamam, bakalım. Tek tek hesap yapalım. Şimdi şunu görebilirsiniz. Bakın şu mavi ile şurası eşit alanlara sahiptir. Dolayısıyla biz birini bulduğumuzda şuradaki dikdörtgenden çıkardığımızda kırmızıyı da bulmuş oluruz. Şimdi mavi küçük diyorum ben ona. Küçük olanın alanını bulacağım. Eksi 1'den 0'a x kare dx, x küp bölü 3 sınırlarımda yazdım. Eksi 1'den 0'a buradan 1 bölü 3'ü buldum. Bu mavi küçük. O zaman kırmızı küçük. Ne yapacağım? Şuradaki dikdörtgenden şunu çıkardığımda kırmızıyı bulmuş olacağım. Oradaki dikdörtgenin alanı birebir, yani bir kare. 1'den 1 bölü 3'ü çıkarırsam 2 bölü 3 olarak kırmızı küçüğü bulabilirim. Şimdi mavi büyük. Yani şurayı bulacağım. Görüyorsunuz zaten eğrinin altında kalan alan eksi 4'ten eksi 2'ye x kare dx. X küp bölü 3'tü integralimiz. Eksi 4'ten eksi 2'ye sınırları yerine koyduğunuzda bunu da 56 bölü 3 olarak buluyorsunuz. Şimdi kırmızıyı bulacağım, şu büyük alanı. Orada da şunu yapıyorum. Şuradaki mavi ile şuranın alanları eşit. Bakın sınırlar aynı. Yani burası da 56 bölü 3 olur. Ben o zaman şuradaki ne diyelim düzgün şekilden 56 bölü 3'ü çıkardığımda neyi bulmuş olacağım? Kırmızı alanı bulmuş olacağım. Peki ben bunu bulurken ne yapacağım? Şöyle dörtgene tamamlayacağım. Şimdi şunun alanını buluyorum. Şurası 12, şurası 4. Dolayısıyla burası 48 oldu. Şuradaki dörtgenin alanını buluyorum. Burası 2, burası 4. Dolayısıyla 4 kere 2 8 oldu. O zaman şuradaki toplam alan ne olacak? 8 artı 48'den 56 olacak. İşte kırmızı büyük alanı bulurken ne yapacağım ben? O 56'dan şu alanı, şu maviyle eşit olan alanı, yani 56 bölü 3'ü çıkaracağım. Neye eşit olur o zaman o? 112 bölü 3'e eşit olmuş olur. Tamam. Şimdi ne istemişti bizden? Mavi alanların toplamının kırmızı alanların toplamına oranını istemişti. Mavi alanları toplayalım bakalım. Ne var burada? 1 bölü 3 var. 56 bölü 3 var. Toplarsak ne olur? 57 bölü 3 olur. Bölü. Kırmızıları topluyorum. 2 bölü 3 var. 112 bölü 3 var. Toplarsam 114 bölü 3 olur. Şu bölü 3'ler gider. Cevap da ne olur? 57 bölü 114 olur. Yani 1 bölü 2 cevabını bulursunuz.